Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili bir önerim var. Şu anda biliyorsunuz herkes bir telaş sarmış durumda. Özellikle yurt dışındaki altı milyonun üzerinde gurbetçiyi. Bunun çözümünü ben size kısaca söyleyeyim. Burada yapılacak şu anda tek şey Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu işe el atması ve iki bin yirmi ikiye kadar paylaşım yapmayacağını bildirmesi. Çünkü gördüğümüz kadarıyla siyasetçiler bu işte biraz kenara çekilmiş durumdalar. Onun için burada yapılacak tek şey Cumhurbaşkanı çıkıp bunu açıklaması. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Cumhurbaşkanımız geçen hafta Cuma günü ne dedi? Yurt dışında dedi gurbetçilerden ve diğer kişilerden işte veya Türkiye'de yurt dışında parası olanlara diyor ki getirin paranızı Türkiye'ye yatırın, biz size hiçbir hesap sormayacağız. Dövizinizi getirin diyor. Bunu öncelerden de tekrarlıyorlardı. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız bir şeyin farkında değil. Böyle yaptılar. Gelir İdaresi Başkanlığı ne dedi yirmi beş Ağustos iki bin yirmide? Siz getirdiğiniz güzel güzel paralarınızı Türk bankalarına yatırdınız. Döviz olarak bizi rahatlattınız ama kusura bakmayın biz sizi bulunduğunuz ülkelere bu para miktarlarınızı ispiyonladık. Evet. Biz sizi ispiyonladık diyorlar. Ondan sonra ne diyor Gelir İdaresi Başkanlığı? Bu işi nasıl çözersiniz diyor. Gidin diyor bulunduğunuz ülkenin vergi daireleriyle uyumlu çalışın diyor. Şimdi Cumhurbaşkanımız ne diyor? Ya diyor, getirin parayı buraya diyor. Ben size hiçbir hesap sormayacağız diyor. E gurbetçi gene getirsin yatırsın mı? Gurbetçi zaten yatırmış. Şu anda Cumhurbaşkanımız bir şeyin farkında değil. elli dört ülke tamam, otuz bir Aralık iki bin on dokuz veri verileri paylaşılacak bu senenin sonunda. Bunlar arasında gene sonuna koyuyorum. Rusya, Çin, Japonya, İsveç, Danimarka, Finlandiya, Kanada, İspanya, İtalya, Macaristan gibi ülkeler var. Hangi ülkeleri paylaşmayacak, paylaşmayacaklar iki bin yirmi yılında? Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, Avusturya, İsviçre ve bu arada İngiltere'ydi. İngiltere'yi niye paylaşmayacaklar? İngiltere paylaşacak ülkeler arasındadır. İngiltere dedi ki ben dedi hazır değilim dedi bu sene dedi. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız o e, anlaşmanın altıncı maddesine göre hazır, yani bunu erteleme durumunuz var. İngiltere ne oldu? Bundan yararlanarak diyor ki ben hazır değilim. Bilgileri paylaşmayacağım diyor. E siz de deyin ki iki bin yirmi iki yılına kadar ben de hazır değilim, hiçbir bilgi paylaşmayın. Yani iki bin on sekizde Norveç ve e, Litvanya paylaşmışsınız, artık o olmuş. Burada yapılacak şu anda tek çözüm Cumhurbaşkanımızın bu işe el atması ve paylaşım yapılmayacağını duyurması. Şimdi ne oluyor? Almanya'daki o işte altı ülke, Fransa, İsveç, İsviçre, Hollanda, Belçika, e, işte İngiltere, bunlarındaki yurttaşlarımız ne yapıyor? Türkiye'ye gidip hesaplarında işte bazıları çekiyor paralarını, bazıları adres değişikliği için uğraşıyor. Başka şeyler. Yani kurtulmaya çalışıyor bu işten. E, şu anda da korona arttı. Yani Almanya'daki bir kişinin Türkiye'ye gidip bir ay, bir hafta kalması gerekiyor. Artı dönüşte de şu anda koronanın gerçek verileri açıklandığı için ne yapacak? Geri dönünce iki haftada korona karantinası var. Adamın üç haftası gidecek. E, garanti mi bankada yapacağı bu işlemlerle şeyler? O da garanti değil. E, diğer zaten elli dört ülkenin yapacak hiçbir şey yok. Onlar da bankalar kağıt mat gönderiyorlar. Şöyle yapın, böyle yapın. Ya adam ne yapacak? Adamın zaten bilgilerini vereceksin bu senenin sonunda. Ondan sonra iki bin, bu senenin sonundaki yapacağı işlemler iki bin yirminin verilerine gel, iki bin on dokuz gidecek. iki bin yirmide ne yapacak? Adam bankadaki bir şeyini değiştirmiş, şunu değiştirmiş, bunu değiştirmiş. Veyahut hesabı yok olmuş. E ne olacak? Gelecek sene o her sene bu devamlı verileceği için gelecek sene ne yapacak? İlgili ülke diyecek ki ya senin hesapların ne oldu burada? Getir bana. Veyahut kapandığına dair bilgi de gidecek ona. İyicene vatandaşı gayri resmi işler yapmaya yönlendiriliyor. İllegal şeylerdir bunlar. Bunları yapmaya gerek yok. Burada yapılacak tek çözüm Cumhurbaşkanımızın bu işe el atıp biz iki sene daha bilgi paylaşmayacağız diyor. E varlık barışı şu bu dediniz. Millet getirdi paraları yatırdı. Yine geçen cuma ne diyor Cumhurbaşkanımız? Sonuna da koyuyorum gene belgelerini. Getirin diye döviziniz möviziniz bizim bankalara yatırın diyor. E ondan sonra Gelir İdaresi Başkanlığı yirmi beş Ağustos'ta ne dedi ki? Kusura bakmayın biz sizi bulunduğunuz ülkeye ispiyonladık. Gidin onlarla uyumlu vergi dairelerine çalışın. E adam neye getirsin bir daha yatırsın oraya? Kim yatıracak? Kimse yatırmaz. Bırakın yatırmayı, şu anda bankalardaki hesapları boşaltıyor millet. Ha bu sadece yurt dışındaki gurbetçilerimiz için değil. Türkiye'de hesabı olan Afganlı, İranlısı, bilmem Iraklısı veya ne, herhangi bir ülkeden kişinin Avrupa'da nerede yaşıyorsa yaşasın, onun oraya hesabı getirmiş, yatırmış, daha sağlam olsun diye yarın öbür gün yani Türkiye'de hesap nasıl sorulmuyor diye yatıranlardan. E, adamlar şimdi bulunduğu ülkelere ispiyonluyorsun. Ondan sonra yeniden diyorsun gene getir bize para yatır. Sayın Cumhurbaşkanım, yanınızdaki danışmanlara daha iyi işler yapmalarını söyleyin. Daha dikkatli sizi bilgilendirmelerini isteyin. Bana ben tahmin ediyorum iki çift, iki, iki çift çorabı versen satamayacak adam ekonomik alanda danışmanlık yapıyor veya işte bir şeyler söylüyorlar. Bu iş kolay değil. Bu iş, ticaret işi farklı bir şey. Bu konularda dikkatli olunuz. Bize yapacağınız yurt dışındaki gurbetçiyle yapacağınız şu anda altı milyon kişi size bakıyor. Deyin ki biz iki sene daha paylaşmayacağız iki bin yirmi ikiye kadar. Niye? İngiltere ne dedi? Ben paylaşmıyorum dedi. altıncı maddeyi uyguladı. Ben hazır değilim. Korona nedeniyle bir bahaneyle paylaşmadı. İsviçre zaten seninle paylaşmayacak. E, en büyük Türklerin yurt dışına kaçırdıkları paralar nerededir? İsviçre'de veya İngiltere'dedir. Oralarda buralarda. E, onlar paylaşmayacaksın sen de. Sen niye altı milyon gariban gurbetçini atıyorsun her şey herkesin önüne? Evet. Cumhurbaşkanımıza benim dediklerimi iletin.
İki sene daha paylaşım, iki bin yirmi ikiye kadar paylaşılma, kadar paylaşılmayacağını bildirsinler. Millet rahat nefes alsın. Bu arada da bu korona ortamında seyahatti şudur budur perişan olmasınlar. Banka memurları da bu işi tam olarak bilmiyorlar. Çünkü tepeden yapılan bir iş. Bilgiler alınıyor, toplanıyor, veriliyor. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.